Herkese merhaba, Ayberkozmik kanalına hoş geldiniz. Bu videoda tekrar bir video ile karşınızdayım normal olarak. Bu videoda yeni bir seriye başlıyoruz. Değişik bir seri açıkçası. Normalde böyle bir plan var mıydı diye sorarsanız yoktu.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu. Bu yoktu.
Evet, bu yoktu.
İçimden geldi. Biraz da hasta gibiyim ama yine yapacağım bir şeyler. Serinin amacı şu, hani nasıl hazırlayacağım ben bu videonun şeylerini bilmiyorum ama rastgele medeniyeti şöyle daha düzgün anlatayım. Rastgele medeniyet yapacağız. Zaten burada var. Rastgele medeniyet yapacağız. Rastgele medeniyet yapacağız ve rastgele medeniyetten sonra çıkan devleti sınırındaki devletlere paylaştıracağız. Ama tam olarak değil. Yani dünyada bir devlet kalana kadar değil. Mesela Almanya çıktı. Danimarka'ya 3-5 toprak. Hollanda'ya 3-5 toprak. Belçika'ya 3-5. Lüksemburg'a mesela bir tane toprak falan. Fransa'ya o kadar, yani böyle böyle paylaştıra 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 ilerleyeceğiz. Dünya sınırları tamamen böyle değişene kadar, mesela bütün devletler çıkana kadar falan. Ve hiçbir şekilde yağma yok. Ama yağma ne denir ona bilmiyorum ama yağcılık yok. Türkiye çıksa Türkiye'de yapacağız. Azerbaycan çıksa onu da yapacağız. Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan. Yani hangi devlet çıkarsa çıksın yapmak zorundayız gibi bir şey. O zaman rastgele medeniyetimiz açık. Oyna diyelim ve ilk devletimize geçelim. Evet, garip bir devlet çıktı. Venezuela. Değil Kolombiya. Kafama tüküreyim. Gittim Kolombiya'ya, Venezuela dedim. Olmadı mı? Olmadı. Evet. Serinin amacı şu. Sınırları değiştireceğiz. Tamam, mesela bak Panama'ya bir tane toprak veriyorum. Ticaret de bu arada. Mesela Venezuela'ya şöyle şu 3 toprağı verdim. Böyle böyle sınırları değiştireceğiz. Hani eğlenceli bir şey olmasa da sarıyor. Gerçekten sarıyor. Böyle devam ettikçe böyle. Ah, sarıyor. Gerçekten ben seviyorum. Kendi kendime böyle de 3-5 kez böyle dünya açıp açıp oynadım gerçekten. Ve eğlenceli yani. Ha, eğlenceli gelmese de sarıyor. Bakın mesela sınırlara bakın.
İlk turu da atladık. Sınırlar değişti gördüğünüz üzere. Böylece bütün devletler değişecek. Mesela Brezilya 180 bin ekonomiyken 150 binmiş bu arada. 100, 200 bin olacak böyle. Her şey değişecek ya. Sadece sınırlar değişmiyor bu seride. Yani eğlencesi de zaten öyle bir şey. Yani Options Game Party ile bir seri daha böylece ve diğer medeniyetimiz Amerika'yı parçalıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Bu arada Amerika'da biraz hor davranacağım. Adamın zaten 490 tane eyaleti var. Şöyle. Burası Antarktika değil tabii ki de. Neydi burası ya? Aa, buranın adını unuttum. <laughs> Olmadı bu. İşte şu toprakları tamamen Kanada'ya veriyorum. Zaten iki tane sınırdaşı var. Ha bir de aslında denizde böyle hani sınır olup olmadığını bilmiyorum ama Bahamalara da ben toprak vereceğim. Ki hak ettiği kadar. Şu kadar cık diyelim. Cık. Bir de Meksika. Meksika'da böyle hak ettiği kadar. Hak dediği kadar veriyoruz. Haritamızı geri çekelim. Para da geldi. Artık Amerika Birleşik Devletleri şöyle... Aa. Ha denizde de şurada aman verdik zaten, uğraşamam. Şurası Hawaii de burasını bilmiyorum. Evet, o zaman bir daha yapalım. Bir daha yapalım. Bu arada bu videolar büyük ihtimalle kısa ve öz olacak. <laughs> Ama çok fazla gelebilir bu videodan. Eğleniyorum ben açıkçası ya. Bir daha yapalım. Paramaribo, Paramaribo. Ne, Surinam. Surinam. Dışarıda bir şeyler oluyor. Sesler geldi dışarıdan. Baba. Allah Allah. Guyana. Abi Guyana diye devlet mi olur ya? Guyana çıksın. Guyana, Guyana. <laughs> Bu arada devletlerin başkentlerini vermemeye çalışacağım. Bir de öyle bir şey var. Devlet sınırları değişecek ama devletlerin başkentlerini vermemeye çalışacağım. Mesela bak Surinam'da vermedim başkenti. Ne çıktı? O Arnavutluk. Mesela bu sıkıntılı ya. Ha yok değilmiş aslında. Şu sınır vardı. Lütfen. Var. Şurada sınırı var. Tamam. Tamam. Dedim şimdi burada ya Karadağ'a ya Kosova'ya bir toprak vereceğiz. Mesela sınırlar burada şeye bağladı gördüğünüz üzere.
Ona bağladı. Olmadı pek bu. Karadağ'a da hemen bir toprak verelim. Cidden Arnavutluğun sınırlarını ortadan bir çizgide açsa şu 4 eyalet düzelecekmiş. Yok, altını iptal et. Sadece eyalet. Sadece eyalet. Yunan büyüdü. Yapacak bir şey yok. Şimdi Yunan büyümesin diye yağcılık yok dedim. Daha videonun başından yağcılık yok dedim. Ayıp olmasın. Bu arada dünyada savaş çıkmaması için boş yere tur atlamayacağım. Dünyada savaş çıkmasın. Dünyada sıkıntı çıkmasın. Bu arada Türkiye geldi orada. Evet. Ne yapalım biliyor musun? Gine'den sonra bir devlet daha değiştirelim. Video burada bitsin. Daha iyi. Mali. Şu kadar. Fil dişi sahili. Bu kadar. Liberya. Şu kadar. Sen Sierra Leone. Yani üzerine bakınca çıkıyormuş ya. Üzerine bakınca çıkmıyor sandım. Kafadan bulmaya çalışacaktım da. Oğlum senin de bayağı sınırdaş devletin varmış ya yine. Yine dağıldı. Yine parçalandı. Of. Ben sınırların böyle gözükeceğini yaptık bir kere. Yaptık bir kere. İşte amaç bu. Devletlerin parçalanması. Yok lan burası değil. Şurası ve son rastgele medeniyetten çıkan devlet. Çok yakınlarda Moritanya. Oh yeah.
Yeah.
Sahra Demokratik Arap Cumhuriyeti midir, devleti midir artık ismini hatırlayamıyorum tam olarak. Avrupa'da bir de Arnavutluk çıktı değil mi? Diğer yerlerde bu arada Mali iyi büyüyor ha. Mali. Mali aga. Mali. Abi ben neden devletin üzerine tıklayıp ticaret talep et bulmaya çalışıyorum ya? Allah Allah. Ve evet, Moritanya'da bu hale geldi. Zaten adam küçüktü, küçüldü. Mali orta boyuttaydı, büyüdü. Cidden iyi oldu şöyle. Evet, bu arada her videonun sonunda dünyanın halini göstereceğim. Moritanya bu hale geldi. Evet, birinci bölümün sonunda Asya'da hiçbir devlet çıkmadı. Asya olduğu gibi duruyor. Şöyle bakmamız gerekirse ben niye iki kere tıkladı? Yanlışlıkla oldu, pardon.
Avrupa'nın yeni durumu şu şekil. Afrika bu şekil. Amerika kıtası bu şekil. Güney Amerika. Orta Amerika bu şekil. Kuzey Amerika mıdır? Kuzey Amerika oluyor. Güney, Kuzey. Öf, karıştı ya. Amerika kıtasının bu tarafı bu şekil. Evet. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.